İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımıza üç Ekim Perşembe günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Temsilcilerimizin tamamının maçları var bugün. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın üçünün de maçlarına ayrı ayrı değineceğiz. Özge karşımda, bir hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk abici.
Keyifler?
Vallahi iyiyiz. Bilmiyorum. Dünden daha iyi bir gün bekliyorum ama bugün.
Evet, onu da söylemiş olalım. Her, her seferinde WhatsApp'tan bahsediyoruz ya.
Evet.
Mesela WhatsApp'ta dün ana kuponumuz kaybetti dostlar. Öncesinde günlerce ana kuponlar geldi. Tabii ki fazla fazla zaten karşılığını almıştık ama mesela yatanları da söylememiz gerekiyor. Yanlış anlaşılmayalım bu anlamda. Nereden yattı derseniz P S V Sporting maçında iki buçuk üste gitmiştik. K G'de kaldı maalesef. Defalarca kaçan pozisyonlardan bir tane golle aslında yatmış olduk. Ama canlı da ufak tefek yine götürdük. Ekmeğimize baktık. Özge bir şey diyeceksin galiba.
Abi tamam onu söyledin ama tutan kuponumuzu da söyle, beş elli yedi oranlı.
Evet, yine beş elli yedilik kupon da gelmiş oldu.
Evet.
Yani aslına bakarsanız ana kuponumuzun da yüzde yetmişlik kısmını çıkartmış olduk ama yine de söylemekte fayda vardır. Tutan kupon da şöyle gelebilir. İngiltere Championship'ten beş küsür oranlı bir kuponumuz gelmiş oldu. Beğenileri rica edeceğiz sizlerden dostlar. Yaparsanız iyi olur, yapmazsanız canınız sağ olsun. Her zaman aynı şeyi söylüyoruz. Yani geldin işte ben program çekmeyeceğim vesaire yapamayız biz çünkü bizi gerçekten çok seven dostlarımız var. Bu anlamda beğenilerinizi tekrar tekrar istiyoruz. Yaparsanız dediğim gibi iyi olur bizler için. Skor maçımıza gelirsek Fenerbahçe Twente deplasmanında olacak. Bu maçın skorunu yorumlara yazabilirsiniz. Bilen beş dostumuzu Katıl V I P Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Özge, skorun varsa onu söyle, kimse onu yazmasın, nasılsa gelmiyor skorları.
üç bir Twente galibiyeti bekliyorum abi.
Gelmez o zaten, tamam geçtik, iyi oldu.
<laughs> Tamam.
Öyle bir skor verdi. Hani beni hiç olmazsa kesmemene sevindim bu anlamda diyelim.
Tamam.
O zaman Galatasaray'la başlayalım mı Özge?
Başlayalım abi.
Yine Avrupa'da maçlarda böyle bir Türk düşmanı falan diyorsun. O da yanlış anlaşılmasın. Tabii ki öyle bir şey yok. Özge'yle maçı izleseniz zaten anlarsınız öyle olmadığını. Hani birazcık böyle mantıken neler yapabiliriz? Sizlere hangi risklerden kurtarabiliriz anlamında öyle tercihler veriyor diyelim Özge için. Diyelim mi Özge?
Diyelim, hatta bu maç Galatasaray'ın yanındayım direkt.
E olsun lütfen.
<laughs> Lütfen.
Yani çok sansasyonel bir skor bekliyorum mesela. dört bir Galatasaray galibiyeti var benim aklımda. Neler alacağız kısmında ben bir sayayım çünkü aslında çok da zor olmayan bir bahis var kafamda. Deplasman bir buçuk üstü Avrupa tercihlerinde değerlendirilebilir. bir otuz bir oranı var, sizlere gelmez. Ne yapacağız? Ben diyorum ki deplasman iki buçuk üste gidelim. iki sıfır sekiz bunun oranı var. dört bir skorla paralel dört buçuk üstler ya da Galatasaray'ın atacağı dört tane golde neden olmasın, riskin riskidir. Bence değerlendirilebilir. Özge ne almış merak ediyorum bu maça.
Abi ben daha böyle düşük bir bahise gittim. bir otuz sekiz oranımız var. iki ve bir buçuk üste gittim. O kadar güvendim yine de, bilmiyorum.
Standart.
Avrupa'da takımlarımıza bir güven problemi var bende ama Rigas'ı da yeneriz artık diye düşünüyorum.
Yani hiç böyle kalibreye baktığımız zaman alakası olmayan iki takım.
Evet.
Yani Rigas Skola burada bu arenada Galatasaray'la bence çok değişik saçma bir eşleşme diyebiliriz hatta.
Bir de şeyin de önemi var. Biliyorsun video sonuçlarını İrem atıyor bizlere.
Evet.
Çok iyi bir ivme yakalamıştım. Çok iyi gidiyordum. İki videoda bir sarsıntım var. Bu videoda biraz böyle oranları düşürüp daha garanti oralarda yeşiller görmek istiyorum.
Hadi bakalım o zaman.
Tamam.
Geçtik Slavia Prag Ajax mücadelesindeyiz.
Benim kesinlikle doğru tahmin yapmam gereken bir maç değil mi?
Evet.
<laughs>
Yani hem Hollanda Ligi'ni takip ediyorsun hem bunları takip ediyorsun, Çek Ligi'ni. Dolayısıyla bulman lazım. Ne alacaksın? Hadi sen söyle.
Hemen direkt söyleyeyim. bir altmış oranım var. K G dedim. Çok güzel bir maç bekliyorum. Canlısını umarım senden alabilirim. O anki ruh haline de bağlı artık <laughs> verip vermeme.
Bakalım.
Ama çok güzel bir maç bekliyorum. İki takım da zaten kafasında sadece gol olan takımlar.
Evet.
üçte, üç buçuk üstte gidebilecek bir maç bekliyorum ama K G'ye gittim. Bence gelecektir diye düşünüyorum.
Bakalım, Ajax'ın bir farklı kazanacağını bekliyorum. Ben bir iki skorum var ama daha fazla skorlara da gidebilir. Ajax'ı Beşiktaş karşısında beğendik. Acaba Beşiktaş oynayamadı o yüzden mi beğendik? Bu bir soru işareti aslına bakarsanız dostlar. Slavia Prag'da Ludogorets'i yendi ilk maçında. Burada beklentim şöyle, iki buçuk üstü dümdüz alalım diyorum ben. Oranımız da güzel bir altmış dokuz. Bir de golcü ismi vereceğim sizlere dostlar. Slavia Prag'da Chori var. Çok da enteresan bir oyuncu aslına bakarsanız. Asist veya gol atar yurt dışı bahislerinde. Hani asist veya gol seçeneği de galiba var. Kimin de varmış. Hadi bunları da verirseniz iyi olur diyen dostlarımız var. İsterseniz değerlendirilebilir diyelim. Ekleyeceğim bir şey var mı Özge bu maça?
Yok abi, ben K G'me güveniyorum. Sana şey soracağım mesela, maçın üç sıfır var mı?
üç sıfırı var bu maçın.
Ha, tamam o zaman.
Var, onu söyleyeyim. Yani o yüzden iki buçuk üste gittim.
Sıkıştıramadım, tamam.
İşte Ajax en basiti Beşiktaş karşısında K G var dedik. iki buçuk üst bekliyorduk. Kuponumuzu aslında WhatsApp'ta iki buçuk üst koymuştuk hatta. Ama K G varı gelmedi aslına bakarsanız dostlar. Bunlar önemli ayrıntılar. Bu maçta işte iki buçuk üst mü K G mi dersen ben iki buçuk üst, çünkü üç sıfırı olabilir diye bekliyorum. O zaman bir kısa WhatsApp ailemizden bahsedelim. Dün neler yaptık? Videonun başında söyledik aslına bakarsanız. Her gün güzel geçecek diye bir şey yok. Mottomuz belli. Beraber kazanır, beraber kaybederiz. Çok ciddi kazançlar sağladık. Özellikle ligler başladığından beri ki özellikle milli ara bizi yani çok başka yerlere götürüyor kaç seferdir. Martingale sistemi orada çok güzel işliyor. Yani milli araya gireceğiz, bilmem ne olacak. Bakarsan zaten yine günler var ama yine milli arada da çok güzel kazandığımız bir ailemiz var. Hepsine selam olsun. Milli arayı da merakla bekliyorum ben. Bence başarılı geçecektir. Neler yapıyorsunuz derseniz futbol, basketbol, tenis, voleybol, bunların hepsi var. Dün tenis kuponumuz komik bir şekilde geldi diyebiliriz. Maçlarımızdan bir tanesi iptal olmuştu çünkü. Bu arada final maçının adını söylemiştim zaten sizlere. Jannik Sinner Alcaraz mücadelesi demiştim ki öyle oldu işin sonunda. Onu dinleyip de abi Jannik Sinner galibiyeti aldım diyenler oldu. Bakalım bu maçta ne olacak? Ben enteresan bir maç bekliyorum işin sonunda. Göreceğiz. Tenisten çıkarsak yine N B A'miz, Euro Ligimiz, Türkiye Basketbol Ligimiz, bunlar da bu ay içerisinde başlıyor. Yani WhatsApp olduğunun çok daha üstüne koyacak bir pozisyona geldi. Bundan sonra bizleri herhalde hiç kimse tutamaz. Ama tabii ki mottoyu da unutmamak lazım. Kasa yönetimi çok önemli dostlar. İddianın mihenk taşıdır bu. Gidersin bir maça fazla atarsın, o yatar. Bir maça düşük atarsın, işte o tutar. Biz bunu bir güzel kesiyoruz. Kasamızı yüzdelere bölerek ilerliyoruz. Senin kasanın on bin, yüz bin, bir milyon, bin lira olması bizim için önemli değil. Kasandan yüzde beş, yüzde on, yüzde altı, yüzde iki gerekirse atacaksın diyoruz zaten verdiğimiz kuponlarda ve canlı tahminlerde. Dolayısıyla kasanın mislisi, rakamı, adı önemli değil bizim için. Asıl olan yüzdelik dilimlerle kasanın nasıl yönlendireceğin, bunların da hepsini biz yapıyoruz. WhatsApp'a katıldığın zaman isterseniz beni arayabiliyorsunuz, isterseniz yazabiliyorsunuz. Bu da enteresan bir ayrıntısı. İsteyenler, ilgilenenler bunu da yapabilirler diyelim.
Peki bu aileye nasıl dahil olacağız derseniz bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresimize ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler, oradan D M'den yürüyebilirsiniz. Ya da WhatsApp destek hattı videomuzun hem açıklama kısmında hem de yorumlarda bıraktığımız ilk sabitlenen yorumda bizim WhatsApp linkimiz görünecektir. Mavi bir link, oradan basıp konuşmaya başla derseniz de ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. Eskilerimiz isterlerse bana da abi geliyorum ben diyebilirler. Özge'nin bir telefonu değişti, bilmeyenler vardır belki, oradan da ulaşabilirler. Ayrıca telefon numaraları da zaten şu anda buradadır diyelim ve Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş iç sahada ama bir önceki rakibi Ajax'tan, o formsuz dediğimiz Ajax'tan daha da kuvvetli bir Eintracht Frankfurt'la karşılaşacaklar. Nereye gider maç derseniz ben Beşiktaş'ın mağlubiyetini bekliyorum açıkçası dostlar. Ama burada ana tercihim, tek tercihim sekiz buçuk üstü korner olacak deyip skorumu da vereyim iki bir beklediğime, Özge'ye de pası atayım.
Abi Viktor Pilsen eşleşmesinde beni çok büyülemişti Frankfurt. Gerçekten burada da Beşiktaş'ın gol yiyebilen bir takım olduğunu sen her zaman söylüyorsun.
Evet.
Ben de dep bir buçuk üste gittim.
Riskli. bir doksan iki falandı, baktım ben özellikle.
E, oranımı... Evet bir doksan bir şu an oranımız var.
Evet.
Riskli gözükebilir ama bir gol yiyince Beşiktaş'ın ben ikinci golü daha kolay yiyeceğini düşünüyorum.
Olabilir.
Çünkü evinde gol yemek isteyecek, riskler alacak. Zaten çok iyi defans yapmayan bir takım. Aldığı risklerle o takımın öne çıkmasıyla ikinci golü ben daha rahat yiyeceğini. Yani ilk golü bulursa Frankfurt ben bahsim tuttu diyeceğim. Öyle bir maç izleyeceğim.
Evet.
Tabii bakalım kısmet tut. İnşallah biz yanılırız. İnşallah Beşiktaş kazanır.
E tabi biz yanılırız dememek lazım. Hani tabii ki Frankfurt galibiyeti ama bir yandan da Beşiktaş'ın o güzel oyunu dolayısıyla kaçıyorum ben zaten. Kornere kaçıyorum ama beklentiler de o yönde diyebiliriz aslına bakarsan Özge. Çünkü yani gerçekten zor bir rakiple karşılaşacak Beşiktaş ve çok kolay gol yiyen bir Beşiktaş izliyoruz maalesef diyelim. Geçelim Union Saint-Gilloise Bodo Glimt mücadelesine dostlar. Karşılıklı gol bir tane de verelim videoda, vermeyelim. Hani standart bahislerden mümkün olduğunca kaçmaya çalışıyoruz ama bu da en çok hani K G'lere gidebilecek rahat gol atan takımlar, rahat gol yiyen takımlar. Ben birazcık böyle iki iki skorla K G varın bu maçta bir altmış bir gibi güzel oranda denenebileceğini düşünüyorum Özge.
üç tane skorum var dedim. Artık üçe çıkardım. Biri buradan gelir diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
üç iki Bodo galibiyeti skorum var.
Tamam.
Ee, böyle biraz atmasyon bir skor gibi ama kafamda kafamda oynattığım senaryoda ben böyle bir skora ulaştım.
Peki.
Ee, handikaplı handikapı Bodo'ya vermiş bu arada.
Evet.
bir sıfır önde başlattım.
Tamam.
bir elli yedi oranımız var. Ben Bodo'nun Saint-Gilloise'dan böyle bir tık daha daha en azından Avrupa'ya daha sıcak bir takım olduğunu düşünüyorum. Ee, gol avantajıyla da yenilmeyeceğine inanıyorum. Bakalım.
Hadi bakalım. Geçtik o zaman Rangers maçına gelelim. Özge, bir korner maçım daha olsun madem. Lyon'la karşılaşacaklar. sekiz buçuk üstü kornere alır uzarım. iki birde Rangers galibiyetini sizlere sunarım. Size kalmıştır ama birazcık bu taraflardan, gollerden bu maçta kaçmak istedim. Ben çok dengesiz bir Lyon izliyoruz çünkü. Ne olur ne olmaz bir tane video kuponumuz varsa iki tane korner maçı verdim. İkisini birleştirebilirsiniz diyeyim. Özge'ye pası atalım bakalım.
Rangers golü kafamda net abi. Zaten e, evinde böyle büyük bir baskıyla ve o üstünlüğü rakibe hissettiren bir psikolojiyle oynayan bir takım.
Taraftar özellikle çok büyük destek yapıyor.
Evet, bir de böyle tilt eden bir oyunu var. O kendine güvenli, sakin, böyle sakince pas yapan bir oyunu var. Biraz e, hararetli ve ateşli Lyon'u bozacaktır diye düşünüyorum.
Ama K G'ye gittim. bir elli oranım var. Rangers golü kafamda net, böyle bir golde max bir gol hatta Lyon'dan bekliyorum. İkinci K G bastım, inşallah yanılmam.
Hadi bakalım, benim de işte aslında K G beklediğim bir maç ama yine de kornere gitmekte fayda vardır diye düşündüm. O zaman son bir K G vereyim. Ya bu videoda iki tane K G verdim. Hiç de olayımız değil ama sonuçta bunları da vereceğiz dostlarımıza. Beklentiler aslına bakarsanız dostlar, burada Fenerbahçe'nin galibiyeti diyebiliriz belki de. Skor maçımızda en nihayetinde Twente Fenerbahçe maçı. Bu arada skoru yazabilirsiniz, onu da tekrar söylemiş olalım. Beklentim Fenerbahçe'nin kazanırı. Bak enteresan, hani özellikle Twente'yi Manchester United karşısında izlemiş, o doksan dakikayı izlemiş biri olarak söylüyorum. Twente gerçekten o maç çok ekstra oynadı dostlar. Ama Manchester United'ın hani o artık kimseye güven vermediği futbolu karşı takıma da bir şekilde o güveni sağlamış oluyor. Yani psikolojik üstünlüğüyle başlıyor oyuncular maça ve gerçekten ikinci yarıda bunu da çok gösterdi Twente bizlere United karşısında. Burada beklentim Twente'nin Fenerbahçe karşısında bu kadar rahat olamayacağı. Maçta enteresan tercihlerim var. Mesela en enteresanıyla başlayayım. Hakem VAR monitörüne gider. iki altmış sekiz oranı var. üç buçuk üstü riskli olacak tabii ki ama iki otuz sekiz oranı var. Hadi K G var da bir kırk beşten bizim ana tahminimiz olsun dedim ben Özge.
Çok karşındayım. Twente'den çok net bir galibiyet ve güzel bir maç bekliyorum.
Geç onu.
Ama üç bir skor vermiştim. Onunla paralel ev bir buçuk üste gittim. iki sıfır iki oranımız var. Bence yine bu bahis oranlarını yapanların büyük bir hatası. Ben bunları yakaladığımı düşünüyorum.
Ha.
Yine yakalayacağım.
Onu geç.
Tamam, görüşeceğiz. İddiasına var mıyız bu maçta?
Tabii ki varız canım, hemen.
Bir şey diyeceğim. Bu arada sana elli T L borcum var.
Evet.
Ne olduğunu unuttum ama borcumu unutmadım.
Var. Kaybettin. Neyde kaybettin hatırlamıyorum ama var, bir şey vardı yine.
Tamam.
Evet.
Böyle bir şeref sözü vereyim sana. yüz elli de buna girelim. Tam iki yüz T L tek nakit olarak sana vereceğim.
Anlaştık.
Twente bir buçuk gol üstü diyorum. Sen de altı diyorsun. Ben senden yüz elli alırım. Borcum da silinir. <laughs> Tamam.
Tamam, ben de şöyle bir şey yapacağım abicim. iki yüz liramızı alacağız. Burada da herkes şahidimiz olsun. Onu tatlı güzel bir kuruma üstüne biraz koyarak bağış şeklinde yaparız. Çünkü WhatsApp üyelerimizle de yapıyoruz bunu, biliyorsunuz.
İnanılmaz ya. Fener'e güveniyor musun?
Fener'e güveniyorum ben bu maçta. Ya Mourinho'ya da güveniyorum ben bu maçta. İşte Fenerbahçe bir sallandı falan filan.
Tamam.
Yapmayın abi. Çatır çatır top oynuyor Fenerbahçe'nin nihayetinde. Ya biraz zorluklar olacak. Sana zor gösterecek Mourinho oyunu. Bunu her maçta yapacak. Roma'da da yaptı. Real Madrid'e kontratak oynatan bir adamdan bahsediyorsun sen zamanında. Ronaldo'lu, Mesut Özil'li Real Madrid'e. Ama işte o istenen, özlenen o Fenerbahçe'ye golleri yağdırıyor falan filan. Bunları çok fazla göremezsin Mourinho'da ya. Rize maçında oldu belki, tamam kabul. Ama Mourinho'nun oyun sisteminde bu yok babacım. Yani Fenerbahçe'nin her maçı sana zor gözükecek ama işini yapan bir futbolcu topluluğunda çok fazla göreceğiz diye düşünüyorum ben. Bu arada WhatsApp'ta bahsetmiştim, söylemiştim. Dostlarımız işte çok kazandıkları zaman abi şunu da sen al bilmem ne öyle şekil yapıyorlar ama biz o işlere girmiyoruz. Dediğim gibi isteyenler yine bağışlarını vesairelerini biliyorsunuz, hiç değişmeyen ta ilk günden beri sürdürdüğümüz bir ağaç dikme kampanyamız var. Yaklaşık dört yüz tane ağaç bağışladık şimdiye kadar Tema Vakfı üstünden. Deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız var. Onlara yardım etmeye çalışıyoruz.
Bunların isimleri cisimleri önemli değildir. Asıl olan dediğim gibi biz kendimizi almıyoruz. Bunu hiçbir zaman kendimize yediremedik dememiz lazım. Çünkü sistemimiz belli. Belli ay boyunca işte belli bir rakamı alıyoruz ve o rakam üstünden de dediğim gibi başka hiçbir şey talep etmiyoruz. Özge, bitirmenin vakti geldi mi? Bir şey ilave edeceğiz mi?
Edelim, sıcağı sıcağına olsun. Şimdi iki tane üye aldım mesela. İkisinin de ortak bana hemen hemen böyle tabii kendilerine göre kelimeleri farklı ama dedikleri şey aynı. Kasa yönetimini yapıyor musunuz? Neye ne kadar atarız belirtiyor musunuz?
Evet.
Ben bu konuda kendime hakim olamıyorum diyorlar.
Evet.
Çok fazla gelen bir şey. İstersen sen birkaç cümleyle deyin bitirelim.
Yani kasa yönetimi nedir? Öncelikle onu birazcık hani ele almamız gerekiyor. Kasamızdan hangi maça yüzde kaç atacağız? Veya işte bir sonraki maça kaybettik mi biraz daha fazlaya çıkar mıyız? Riski büyütür müyüz? Ya da kuponlarımızdan kazandık mı? Artık riski düşürür müyüz? Ya da işte temsili bir on bin lira para koyalım ortaya. Günün sonunda on üç, on dört, on beş oldu mu? O paraları çekip de cebimize koyabiliyor muyuz? Bankaya bile değil abi. Bankadaki para bile aslında senin değil. Onu cebine alabiliyor musun? Evine koyabiliyor musun? Ya da gerçekten bankadaki paranı harcamadan durabiliyor musun? O para senin cebine girdiği anda işte sen o kasa yönetimini sağlamış oluyorsun. on bin liranı sekiz bin liraya mı düşürdün gün sonunda? Ertesi günü yine on bin lirayla başla. Bunların doğrusu aslında sistemi budur. Bunu da beraber dostlarımızla birebir iletişimle yapmaya çalışıyoruz kimi zaman. Kimisi zaten şu anda grup dört yüz kişi, belki de üç yüzü bunu çok çok iyi biliyorlar. Çünkü o üç yüz kişimiz bizim hiç değişmiyor. Yaza geldiğimiz zaman iki yüz kişimiz hiç çıkmıyor. Yazın oynamayanlar var, onlara da saygı duyuyoruz. Ama biz ekmeğimizi bu şekilde kazanıp veya kazandırmaya çalışıyoruz dostlarımıza. Güzel yapıyoruz işimizi aslan gibi. Hiçbir ayın sonunda yaklaşık kırk belki de elli ay oldu WhatsApp grubumuzu kurduğumuzdan beri. Hiç kaybetmemenin de keyfini, onurunu sürüyoruz diyelim. Özge, bitiriyorum.
Bitirelim abicim.
İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Biraz reklamı fazla kaçırıyorsunuz diyenler var. O da bizim ekmeğimiz. Yoksa bu YouTube'dan para mara gelmiyor. Hepinize de açık açık söylemiş olayım. Aya vursan sigara paran çıkmıyor. O kadar da rahat söyleyeyim dostlarımıza. Ve sloganımızla da bitireyim. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.